Hayat ne kadar güzelmiş diye.
Ben Fahri Bey'i unutabilir miyim?
Hiç.
Değil mi?
Hiçbirimiz.
Unutamam. Allah vergisi tamam. Özellikler vardı. Ama Fahri Bey olmasaydı acaba bu kadar e, kalıcı bir e, şöhretim olabilir miydi?
Büyük bir isim tabii. Ama sizin de kabiliyetiniz.
Ben çünkü işte tamam ama o ayrı.
Ha, bizlerin kabiliyeti de vardı ama.
Al, alabildik.
Yani şimdi iyi bir malzeme olmazsa yemek yapamaz değil mi aşçı?
Al, e, o ya, eksik malzemeyle olmaz.
Her zaman söylerdi Gürbüz Bey.
Ama alabildik de ben hep övünmüşümdür e, hanımefendi.
İyi bir, evet, iyi bir malzemeydiniz, biz işledik.
Hep övünmüşümdür.
Çok doğru.
Ya.
Ben Fahrettin Arslan Üniversitesi'nden mezun oldum.
Bravo.
Doğru. Doğru. Biz de
Benim aldığım diplomayı almak çok zor.
çok. Çok.
Çok zor.
Fahri Bey de kimseye bu şeyi vermezdi,
Hayır,
Hepimiz.
payeyi.
sadece benim. Yok bir ikincisi.
Evet.
Ne oluyor? Araba mı bozuldu?
Ne oldu ya?
Aa.
Biz aldık baş... Aa!
Aa, bir dakika.
What happened?
Ne oldu ya?
Aa. Allah'ım.
Aa. Ne oldu?
Madikos ne oldu?
Kaldık mı biz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Burada, o, bu ormanın ortasında.
Aa.
Aa! Ha bir de gülüyor
Yürüsek gidemeyiz,
Aa biz
ayol.
dönemeyiz.
ayol biz muhabbete daldık da ne oluyor ki diyorum
Deniyor.
Aa.
ya.
Ben de ne oluyor diyorum, bu yürümüyor neden?
Aa.
Aa!
Oo.
Allah'ım.
Ne yapacağız şimdi, kaldık? Bülent Hanım.
Ben ne bileyim ya?
Ne oluyor?
Aa.
Arkadan sürelim o zaman, itelim.
İtelim mi? İtmekle olur mu bu Safiye?
Ayol itelim de belki yürür yani. Belki arabalar bile aküsü falan bitmiştir.
Ya ya çok alemsin. Ha, o açıdan diyorsun.
Evet, aküsü bitmiştir. Ne var yani, sür, şey yapsak, itsek bir şey olur mu ki? Aa.
Ne oldu?
Aa, kız, börtü böcekler, hayvanlar bizi yer, yemin ederim.
Ne? E ben mi bileceğim? Ne?
Adam İngilizce de bilmiyor.
Ya it.
Ne ne yani bu bu what is this?
Hay bunun manası ne?
Aa, bu ne yani bu el?
Ha bu hiç dayak yemedi galiba.
Bir itelim arabayı belki.
Aa.
Deli mi ne? Park stop diyor ayol.
Ay ben bir iteyim mi?
Aa.
Dur ineyim de iteyim bari.
Ay sen de Allah aşkına nereden iteceksin?
Aa, bir şey hareket eder belki.
Aa.
Aa.
Saçma sapan konuşma ya.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay aa.
Ben hiç yapamam, itemem ki ben.
Banu in. İn. Sen itme de ben iteyim. Kalk kalk. Biz beraber itelim hadi.
Ay. İtelim.
Hadi itelim bari, gidecek mi araba?
Ee,
Aa, itmekle olur mu?
Ay ite, belki aküsü bitmiştir ayol.
Ya bu adam anlamıyor. Monsieur, hey. Aa.
Ya Banu.
Aa.
şimdi yandık
Gel itelim.
E Banu, e Banu, Banu, Banu ne?
işte.
Gel gel. Bülent Hanım.
Şimdi dur,
Aa.
Gelebilecek miyiz?
ben ah,
Gel bir itelim şu arabayı
Aa.
ben nasıl becereceğim?
belki. Çalışır.
Aa.
Çantam şuraya koyayım bak.
Allah'ım ya, bir de bu eksikti ya.
Allah'ım Allah'ım ya Rabbi de bu eksik ya.
Ay Allah, bunların hepsi vallahi ve billahi nazar.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nazar tabii.
Evet.
Nazar.
Nazar.
Gel itmeye çalışalım, bir şey olur.
Allah'ım.
Kız ben nasıl iteceğim bunu?
Gel.
Ah.
Geç.
My God.
Gel. Şöyle bir itelim belki.
Ay.
Ha? No.
İtelim.
Aa.
Ne diyor bu elini kolunu sallayarak, manyak mı ne?
Hey Monsieur, come on.
Deniyor.
Hey, nereye?
Nereye gidiyorsun ayol? Manyak!
Hey.
Şşt.
Come on.
Ne olacak bu arabanın hali? Aa, aa sen
Aa, adam sadece bunu yapıyor.
Aa.
salak mısın?
Aa.
Ben tövbe yürüyemem.
Aa, yürü, yürünmez ki.
Aa.
Hani
Aa.
Aa.
ne bitti mi?
Aa.
Aa,
Allah'ım.
Finito.
yürümez diyor ya.
Ya.
Ay Allah korusun.
Aa.
Kaldık.
Allah'ım.
Aa. Ne yap?
Allah'ım, Allah'ım. Yemin ediyorum kaldık. Bakın göreceksiniz çocuklar.
Ay.
Kız bırak.
Dur ben de geleyim mi?
Heh.
Yardıma.
Bismillahirrahmanirrahim.
İstek de gitmiyor anam. Çok az gidiyor.
Ee, ama adam gelsin ki çalıştırsın. Hey alo.
Denyo binsene oraya. Ayağını sok bir yerlere koy.
Çalıştır hey.
Hadi.
Nak.
Çalış. Gidiyor.
Biz iteceğiz, siz geçin oraya. You speak English? No. Oh no no no.
Aa.
Oh my God.
Ay, hiç duymuyor bile. Anam bunların İngilizceleri bile yok
Ah.
Salak mı bu
doğru düz
Aa.
ayol?
anlamıyorlar bile. Aa.
Hey monsieur.
Aa.
Aa gidiyor.
Aa nereye gidiyorsun sen gerizekalı?
Aa.
Gelsene lan buraya.
Aa.
Manyak mısın? Ne olacak bu arabanın hali? Gel lan be!
Aa.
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 Kaldık bördü böceğin içinde ya.
Aa.
Aa bir de... Aa
Aa bu.
Hey monsieur, monsieur.
keke, ke, kekemeliğim tuttu deli.
Come on. Come on. Come on. Come on. Please. Please. Please.
Geç arabaya be.
Please. Please.
Evet evet.
Please.
Evet biner misin arabaya?
Come on. Come on. Kalırız mı vallahi de.
Aa manyak.
Deliye bak.
Nefesim daraldı.
Ah.
Aa.
Aman başımıza gelmedi kalmadı kardeşim. Nasıl bir şey? Oy, golf arabası bozuldu mu? Kaldık mı ortada? İtmeye kalktık olmadı. Adam dedi ki ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun kardeşim? Bülent Ersoy bir taraftan, e, Banu Alkan bir taraftan şey yaptık. Bırakamazsın, gidemezsin.
Ay.
Aa.
Ay öleceğim.
İtelim
Ay ay.
Yürüyor mu?
gel gel gel, gel geçti oraya.
Kız yürüyor mu?
Safiye
He.
Driver.
geçti oraya, gel itelim belki çalışır.
Seni Allah kahretsin.
Siz binin Bülent Hanım. Belki şey yaparız.
Ay
Evet.
Çalışır biz de atlarız.
şimdi yandı.
Ah.
Çocuklar.
Efendim.
Bülent Hanımcığım. Ya ne yapacağız
Görüyor musun?
Kaldık.
bebeğim?
Ay.
Ay.
Ne?
Çocuklar.
Ay.
Ben yürüyemem.
Ay. Ben de yürüyemem. Ben zaten korkarım.
Ben ne yapacağım?
Allah'ım ben.
Yok ben korkmaya korkmam da.
Ay.
Aa, aa. Bülent Hanımcığım ormanın içinden her şey çıkar. Nasıl yürüyeceğiz oraya kadar?
Ya bırak ayol gırtlağını sıkarım bir şey olma.
Bir adam da, adam da yok, bir şey de yok ya.
Hayır nasıl yürüyeyim?
Hiçbirisi yok.
Baksana daha ne kadar o yokuş mokuş ömrümde çıkamam.
Allah Allah.
Size şaka geliyor.
Ha gelmiyor, gelir mi Bülent
E, anladım ama yani. Ne
Ay yapmayın Allah
Hanımcığım?
olacak?
aşkınıza ya.
Ay hiç yani yani.
Ne bu ezan mı okunuyor?
Ay.
Ne oluyor ayol?
Ay.
Allah'ım ya.
Ayşe.
Ay.
Of.
Anlamadım, bana ezan sesi geldi. Çocuklar şöyle bir baksanıza
Hadi ne yapalım?
Aa, hayvan seslerine
şöyle.
Gidelim mi?
bak.
Nereye gidelim biz?
Aa, aa.
Ne yapalım? Ne yapacağımızı şaşırdık ya.
Ha biriniz böyle gidin bari, biriniz şöyle bir bakın. Bir şey yok mu anam?
Oraya doğru tek başına nasıl giderim Bülent Hanım?
Peki bu safariye kimse gelip de bakmıyor mu? Yani nedir, ne değildir görmeye.
Eh.
Belki biri gelir.
Kaç
Ay.
Otostop yapın.
kilometre geldik acaba?
Ay birisi inşallah birisi geçer de.
Kaç kilometre geldik acaba?
Çok geldik.
Ya çok gelmeye geldik de şöyle bir şey yapsana Safiye.
Çok geldik, çok geldik, çok geldik, çok geldik.
Ben nereye gideyim ya?
Allah'ım, Allah'ım.
Bir yılan mılan bir şey böcek falan sokar.
Ah.
Nereden gidiyorsun ya?
Dur.
Sen de sapıttın galiba.
Sen ne yapıyorsun Safiye?
Hayır adam arıyorum ya.
Oraya giriyorsun.
Dur
Aa.
Ne adamı ayol, adamı bulsak.
dur bir bakayım bulurum belki bir yerlerde bir şey.
Aa.
Allah.
Safiye ormanın içine girme.
Dur kız bir şey. Allah Allah. Ay bismillah.
Ay gidiyor karı.
Anam ne oldu? Bir şey oldu.
Ah.
Burada. Heh.
Safiye.
Şey.
Hay deli
Korku,
Ay.
olacağım gene.
korkusuzca giriyor ormanın içine. Ormanın içinde ne işin var?
Ay dur hele bir bakayım buralarda birileri vardır. Sesleneceğim.
Ya sen hasta
Ay
Allah'ım ya,
mısın?
inemi ay inemiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Birileri vardır diyor ya.
Aa.
Allah'ım ya.
Ay ben inemiyorum da ay ben ne yapayım şimdi?
Ya kaç kilometre geldik ya?
Çocuklar size şaka
Hay Allah'ım yarabbim.
Allah'ım
geliyor
İmdat!
Allah'ım ya. Of
ama
İmdat!
ya, of ya, of.
benim tansiyonum çıktı.
Of ya, of.
İmdat!
Kaç kilometre geldik?
İmdat! Yok mu kimse?
Aa, orman içinde kimse yok mu diyor.
Ah.
Ya gerçekten. Ya sen.
Lanet olsun.
Kimse yok mu?
Aa, orman
Biz
Ay.
içinde kimse yok mu?
kaldık. Biz kaldık. Neredesiniz? Neredesiniz? Ay buralarda da böcekler bir şeyler çıkacak. Beni Allah'ım korusun ya Rabbim.
Bu ormanın içine giriyor bebeğim, bakar mısın? Yani ben anlamadım bunu, bakar mısın?
Vallahi benim onunla artık uğraşacak halim kalmadı.
Bak ormanın içine giriyor. Ben ben şöyle gideyim bakayım biri bir tarafa.
Şu yola doğru git. Hay bu otların
Hiçbir.
Aha var.
arasında sen ormanın arasında ne arıyorsun?
Evet. Ben bu tarafa gideyim.
Karıyı parçalayacaklar.
Ay ay.
Evet ben bu tarafa gideyim bir, bir bakayım yolda birine belki rastlarım ha.
Bak Allah'ım korusun bizi.
Ay.
Ay üzülmeyin lütfen Bülent Hanım. Şimdi, şimdi ben geleceğim bebeğim. Şimdi geleceğim.
Aman. Ay. Ay ben buralara giremem. Korkarım. Allah'ım korusun. Ay yılan mılan çıkar. Yemin ederim bir şey çıkar buradan. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Uh! İmdat! Biz kaldık yolda.
Acaba bir şey bulabilecek miyim? Allah'ım yarabbim. Of. Ya aslında Bülent Hanım git dedi ama. Ay inşallah bulurum. Kimi bulacağım ki? Allah'ım kimse geçmez mi? Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım bakar mısın? Ay ben yalnız kaldım. Ay Bülent Hanım beni yolladın ama kimi bulacağım ben burada şimdi? Allah'ım. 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 Oh.
Bülent Hanım kimse yok. Yok. Allah'ım yok diyorum size, yok. Kimse yok.
Duyan duymayan gelin buraya. Ay vallahi bir şeyler var burada. Aman dur, aman kafası gözü gözükecek bir şeyin. Allah'ım ya Rabbim ya. Börtü böcek yiyecek bizi, gece karanlık. Havada kararıyor. Kimse yok mu? Huu! İmdat! Ben bir otların içine doğru girdim. Bağırıyorum imdat, imdat, yetişin. Yetişin, yetişin. Ee, bizi kurtlar kuzular yiyecek, biz kaldık yolda diyerekten o paniğimi, o korkumu size anlatamam yani. Anlatamam, çok korktum.
Allah'ım. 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 Ah, bu ne? Bu ses ne? Ay Bülent Hanım ne yaptın sen bana? Sen niye gönderdin? Ben de seni dinledim. Ah, Allah'ım. Allah'ım yardım et bana. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Yem olmak istemiyorum. Kaplanlara, aslanlara yem olmak istemiyorum. Bülent Hanım yem olmak istemiyorum. Neden yolladın beni? Yok kimse burada.
Allah'ım telefon da çalışmıyor. Sinyal de vermiyor ya.
Yok. Bir tane mesaj gelmiş. Bak. Bak o da telefon da kapanıyor. Şu hale bakın. Arzu'dan mesaj gelmiş. Canberk'ten yapma. Böyle aldım. Yok telefon. Şarjım da yok. Yok, çekmiyor. Ç- Ha işte. Hoş geldin. Bak.
Ay, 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 Allah'ım.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.